Kardeş Belediyemiz, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız bugünkü tohum ekme törenimiz için geldi. Kendisinin destekleriyle birazdan onu da gerçekleştireceğiz. Tarımda çiftçinin, üreticinin yanında olan bir belediye başkanı. Bizim örnek aldığımız abimiz tarım konusunda da Afyonkarahisar'daki çiftçiler için, üreticiler için sağ olsun böyle bir destekte bulundu belediyemize. İnşallah birlikte işbirliği yaparak hem yerel bazda hem ulusal anlamda güzel projelerle Afyonkarahisar'ımızın adını en iyi şekilde duyuracağız. Vatandaşlarımıza hak ettiği hizmeti vermeye çalışacağız.
Zaten başarılarınızı izliyoruz Sayın Başkan. Ben de çok teşekkür ediyorum. Ben şöyle bir göz attım. Afyon'da da 600 bin ton civarında tarımda üretim var. Bize belediyeler kanunu da ayrıca bir görev olarak verdi tarımı desteklemeyi, kırsal kalkınmayı desteklemeyi. Bunu Türkiye'nin her yerine yaymamız lazım. Onun için Afyon Belediye'mizde böyle güzel bir işbirliği yaptık. Zaten var olan Afyon'daki üretime inşallah bir katkıda birlikte yapacağız ve sürdürülebilir tarım için de çalışmalarımız devam edecek.
Yavaş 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 yavaş.
Türkiye özellikle pandemi ve sonraki ekonomik krizlerde sosyal belediyeciliği yeniden tanıdı. Kentlerimizde kendi emekleriyle üretip alın terinlerini haklı olarak ailesiyle beraber istedikleri gibi harcayacakları bir ortamı ortaya çıkarmak istiyoruz. Bugün bunun güzel bir işbirliğini birlikte yapıyoruz. Bu ülkenin de ne kadar güzel yönetilebileceğini göstereceğiz. İnşallah hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Gurursunuz. Türkiye'nin başına Burcu Hanım da Afyon'un gururu.
Eyvallah.
Sizin sizi çok seviyoruz.
Sağ ol.
Bir insansınız.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin planlarını, Kurtuluş Savaşı'nın planlarını yaptığı yerlerden birisi. O nedenle çok önemli, çok değerli Afyonkarahisar'ımız. Hatta Türkiye Cumhuriyet tarihi açısından değerli bir bina. 7 yıldır tadilattaydı. Ben mecliste defalarca dile getirdim, önergeler verdim. Bir türlü restorasyonu yapılmamıştı ancak bu özellikle valimiz Sayın Kübra Güran Yiğitbaşı'ya buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Onun büyük girişimleri ve çabası neticesinde restorasyonu tamamlandı. Halkımızın ziyaretine açıldı. İnşallah Ankara'dan ve diğer şehirlerden, hem kardeş belediyemizin bulunduğu yerden hem de başka şehirlerden bütün ziyaretçileri bekliyoruz.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.